Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de tam on üç yerde anne babaya iyiliği emretmiştir. Anne babaya asi olmak ve itaatsizlik etmek büyük günahlardandır. Bugün sizlere asi bir çocuğun öldükten sonra kabrinde annesiyle yaşadığı ibretlik bir hikayeden bahsedeceğiz. Hasan el Basri radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Medine'de yol kenarında duruyordum. Hava çok sıcaktı. O sırada önümden dört adamın taşıdığı bir cenazeye geçti. Kendi kendime cenazeyi sadece dört adam mı taşıyor diyerek hayret ettim. Vallahi onların beşincisi olmayacağım dedim. Sonra Hasan el Basri cenazenin peşinden gitti. Cenaze defnedilene kadar bekledi. Daha sonra o dört adamı durdurdu ve onlara neden sadece dört kişisiniz dedi. Onlar da biz de neden sadece dört kişi olduğumuzu bilmiyoruz. Yaşlı bir kadın bizi oğlunun cenazesini yıkayıp kefenlememiz, buraya getirip defnetmemiz için kiraladı dediler. Hasan el Basri bu dört kişi de kiralık mıymış diyerek hayret etti. Daha sonra defin işlemi bittikten sonra oraya gelen kadına baktı. Kadın dizlerinin üstünde oturmuş, ellerini semaya kaldırmış ve "Ya Rabbi, bu benim oğlum. Katı kalpli ve asi bir evlattı. Sana defalarca isyan etti. Sana karşı günah işleme cüreti gösterdi. Allah'ım ona merhamet et, onu bağışla, günahlarını iyilikle değiştir. Ya Rabbi, benim senden başka kimsem yok" dedi. Hasan el Basri kadının yüzüne dikkatle baktı. Kadın ağlıyordu. Daha sonra birden gülümsedi ve oradan ayrıldı. Onu izleyen Hasan el Basri şaşırmıştı. Kadının peşinden gitti. Bir yandan da dur hanım dur, Allah için orada ne oldu söyle dedi. Genç kadın benden uzak dur be adam, sen benim başıma ne geldiğini nereden bileceksin dedi. Hasan el Basri ben Müslüman alimlerdenim dedi. Kadınsa madem ki Müslümanların alimlerindensin, sana oğlumun durumunu anlatayım. Ey kardeşim, bu benim oğlum. Katı kalpli, isyankar bir adamdı. Köy halkı onu tanırdı. Allahu Teala'yı kızdıracak her türlü davranış yaptı. Ancak oğlum son zamanlarda tövbe edip Allah'a yönelmişti. Köy halkı bunu bilmiyordu. Bir gece yarısı ellerimi açıp Allah'a dua etmiştim. Allah'ım senden başka kimsem yok. Sen bu asi adama hidayet nasip et. Her gece onun için böyle dua ediyordum. Beni de dövüyor diye önceden ona beddua ederdim. Köy halkı sürekli bana onunla ilgili şikayetlerle geliyorlardı. Bense sadece Allah'a yönelmiş dualarımı kabul etmesi için yalvarıyordum. Evvela ilk duam kabul oldu. Allah oğlumu tehlikeli bir hastalıkla imtihan etti. Aylarca yatağa bağlı kaldı. Ölümüne yakın bir zamanda umutsuzluğa düştü ve bana şöyle dedi. Anacığım, Allah'ın huzurunda yemin edeceksin. Ölmeden önce bir yanağımı toprağa yatır. Ayağınla da diğer yanağıma bas. Allah'a isyan edip onun emrine karşı gelen ancak bunu hak eder. Kadın Hasan el Basri'ye şöyle dedi. Hem bunu yaptım hem de ağladım. Ama oğlum yemin ettirmişti. Sonra bana son bir veda bakışıyla baktı. Sonra anacığım ölüp gidersem hiç kimseye haber verme. Çünkü öldüğümü öğrenirlerse bana hiç güzel bir muameleyi layık görmezler. Sanki benden hayırlı bir iş mi gördüler ki? Hepsi haklı. Sen dört adam tut ve beni yıkayıp kefenlesin ve defnetsinler. Bana söz ver, defnedilmemden sonra kabrimden bir saat ayrılmayacaksın. Kabrimin başında Allah'ın beni affettiğine dair bir işaret veya bir mucize olup olmadığını bekleyeceksin.
Vallahi Hasan evladım, oğlumun defninden sonra onun kabrine baktım. Ellerimi açıp Allah'ım benim senden başka kimsem yok. İşte bu benim asi ve katı kalpli oğlum dedim. Bu sırada öyle bir mucize oldu ki hayrete ve şaşkınlığa düştüm. Kabrin içinden oğlumun sesini duydum. Bana diyordu ki anacığım evine git. Rabbimi pek cömert buldum. Oğlumun yüksek sesle bağırdığını işittim. Sanki hayatta gibiydi. Bu olay gerçekte yaşanmış mucizevi bir olaydır. Allahu Teala kuluna ananın oğluna olan merhametinden çok daha fazla merhametlidir. Bu hikaye her daim Allah'a yönelmemizin gerektiğini gösteriyor. Daima Allah'a tövbe istiğfar etmeliyiz. Allah bağışlayandır ve merhametli olandır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anne baba hakkının önemini çok defa müminlere anlatmış, bir hadisi şeriflerinde ya Resulallah iyi davranmaya en çok layık olan kimdir sorusuna annen baban sonra sırasıyla yakın akrabalarındır buyurmuşlardır. Cenab-ı Hak kendi haklarından sonra anne babaya iyi ve güzel davranmayı ilk sırada zikrederek şöyle emreder. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve maliki bulunduğunuz kimselere iyi davranın. Peki siz bu ibretlik hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.